Sen harikasın. Sen de çok güzel. Hoş geldin.
Tamam, ses yapma.
Sayın Vekilim, Sayın Başkanım, öğrencilerimiz ve değerli aileleri hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Engeller Haftası dolayısıyla hazırladığımız sergimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Siyasi Partilerin il başkanları, sevgili öğrenciler, değerli katılımcılar. Kervansaray Engelsiz Yaşam Merkezi'nde bulunan 38 özel öğrencimizin el emeği, göz nuru çalışmalarının sergilendiği açılışımıza katılan tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum. 3 Aralık 2021 tarihinde açılışı gerçekleştirilen Kervansaray Engelsiz Yaşam Rehabilitasyon ve Gündüz Bakım Merkezi'nde hizmet alan öğrencilerimizin kendilerinden beklendiği üzere çok anlamlı üretimlere imza atarak bizlere örnek oluyorlar. Merkezimizde resim, beden eğitimi, müzik, psikolojik danışmanlık ve benzeri hizmet ve eğitimlerimiz hız kesmeden devam ediyor. Kervansaray Engelsiz Yaşam Rehabilitasyon ve Gündüz Bakım Merkezi'nde çalışmalarını sürdüren özel öğrencilerimizin ellerinden çıkan bu anlamlı ürünleri Kırşehir halkıyla buluşturmanın da mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Öğrencilerimizin sosyal hayata katılımını bağlamında bu tür çalışmaların bundan sonra da devam edeceğini belirterek sergide emeği bulunan tüm öğrencilerimizi bir kez daha kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hocalarımıza da ailelerine de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Çok kıymetli engelli ailelerimiz, çok kıymetli engellilerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii bugün bir hafta boyunca Engelliler Haftası. Bu hafta boyunca zaten bizler daha önceden mecliste bir komisyon kurmuştuk engelliler için ve engellerimizin birçok sorunu dile getirdik. Birçok sıkıntısını dile getirdik. Gerçekten sorunlarınızı biliyoruz. Büyük bir kısmımız atanamıyor. Büyük bir kısmımız işsizlikle boğuşuyor. Büyük bir kısmımızın geliri yok. Büyük bir kısmımızın Sosyal yardımlaşmadan yeterince bir takım gelirler elde edemiyor. Biz bunların hepsinin farkındayız. Bu anlamda mecliste yapılan bir komisyonda 2 yıl boyunca çalıştım. Bir rapor ortaya çıkardık. Bu raporda engellilerimizin haklarını bu raporun içerisine yerleştirdik. Ve inşallah bu hayata da geçmesi gerekiyor. Hayata mutlaka geçmesi lazım. Çünkü biz engelli aileleriyle görüştüğümüz zaman onların sıkıntılarını, dertlerini onlar bize çok güzel bir şekilde anlatıyor ve biz de o sıkıntıları, dertleri sorun çözme noktasında raporlaştırdık ve bunu gündeme artık gelmesini istiyoruz. Bunun için en kısa zamanda tekrardan meclis gündemine getirip ailelerimizi birazcık olsun rahatlatmak istiyoruz. Belediyemizin de böyle güzel bir şeyi oldu, etkinliği oldu. Bu etkinlik tabii hepimizi çok mutlu etti. Bu etkinliklerin devamının gelmesi lazım. Havada kalmaması lazım. Çünkü engellilerimiz sadece bir gün hatırlanacak ya da bir hafta hatırlanacak insanlar değil. Her zaman hatırlanması gerekiyor. Ben bu anlamda hepiniz katıldığınız için teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler emeği geçenlere.
İsim yazmadı mı?
İsim yazmadı.
Mustafa'nın kişi. Çok güzel olmuş da kim yaptı acaba? İsimler yazsaydı. Çok güzel olmuş vallahi. Harika.
Çocuklar becerileri gelişiyor, en azından enerjilerini artırıyor.